Sabaha kadar buradayım bugün. Buradayım bugün.
Hayatını yeniden kurmak için çok çalıştığı cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanırsa düşüncenin yönünü değiştirmiş olur, değişmiş olur. Kardeşler ama, fakat, lakin nerede varsa orada doğru cevap var. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde boş bırakılan yere fakat sözcüğü getirilemez? Dünkü maçta iyi oynadık. Bak kardeş, yöntem şu. İyi oynadık artı, maçı kazanamadık eksi buraya getirilebilir. Onu bu konuda çok uyardım artı, beni dinlemedi eksi buraya getirilebilir. Artıdan eksiye, eksiden artıya. Yediklerine dikkat ediyordu artı, zayıflayamıyordu eksi, bu da gitti. Eve gelir gelmez ödevlerini yapardı artı, sorumluluk sahibiydi artı. Bu olmaz arkadaşım. Yani gelir buraya. Yani. Bu yüzden gelir. Dolayısıyla gelir arkadaşım. Ama yani gelemez. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdaki yönlendirici ve bağlama ögelerinden hangileri sırasıyla gelir? Peki şuradan alalım. İnsan her şartta ve her zamanda hep kahraman olmak istemiştir. Nokta nokta nokta. Kahraman olursa beğenileceğini bilir. Çünkü gelebilir mi? Fakat gelemez arkadaşım. Çünkü burada açıklama yapıyor. Yani niye kahraman olmak istiyor? Çünkü kahraman olursa beğenileceğini biliyor. Hayatı boyunca yılmadan çalışır, çabalar. Sonunda başarıyı yakalar. Şimdi artı, artı, hemen kahraman olamaz. Eksi, buraya ne gelecek? Ama fakat lakinden biri gelecek arkadaşım. İşte bak soruyu ben çözdüm bile. Buraya çünkü gelemez çünkü. Son soruya bakalım. İçinden elektrik... Dur soruyu okuyalım. Bu parçada numaralandırılmış sözcüklerden hangisi kendisinden önce belirtilen ifadenin yönünü değiştirmiştir? Kardeşler burada ancak hiç bakmama bile gerek yok. Değiştirir. Ya hocam siz nasıl yapıyorsunuz bunu? Nasıl yapıyorsunuz diye bir şey yok. Kendisinden önce belirtilen ifadenin yönünü değiştirmek ne demek? Bak seni seviyorum ama bana kötü davranıyorsun. Düşüncenin yönü böyle değişiyor arkadaşım. Daha böyle ete kemiğe büründürdük yani örneği. Peki görüşürüz. Hoşça kalın.
Sabaha kadar buradayım bugün.